Bu akşam misafirlerimiz var.
Cumartesi günleri her zamankinden biraz daha fazla uyurduk. Misafir demek hazırlık demekti. Hazırlık demek benim ve kardeşimin anneme yardım etmesi demekti. Ayrıca misafir demek erken uyanmak demekti. Anneciğim, bize akşam kim gelecek? Misafirlerimizin küçük çocukları var mı? Bizler misafirleri çok severiz. Hele küçük çocuklu misafirleri daha çok severiz.
İkinize de güzel haberlerim var. Ama önce odalar toplanacak, eller güzel yıkanacak ve sofraya oturulacak.
Annemizin güzel haberini almak için dediklerini hızlıca yaptık. Kahvaltı sofrasına oturduk. Ayşecan, bak dediklerini hemen yaptık. Ve geldik. Haydi şimdi güzel haberini bekliyoruz anneciğim.
Bakalım odanız düzenli mi? Sanki dün akşam bazı oyuncakları yerlerde görmüştüm. Önce odanızın temiz ve düzenli olduğunu görmeliyim. Şimdi bir müfettiş gibi gidip odanızı teftiş edeceğim. Yatağınızı, çekmecelerinizi ve dolaplarınızı kontrol edeceğim. Umarım odanız düzenlidir. Yoksa güzel haberi vermem.
Anneciğim, Ayşecan doğru söylüyor. Uyanır uyanmaz odamızı toparladık. Odamız hem düzenli hem tertemiz. İnanmazsan bakabilirsin. Haydi şimdi haberini söyle de rahatlayalım.
Bu akşam üniversiteyi birlikte okuduğum, çok sevdiğim bir arkadaşım eşi ve çocuklarıyla bize gelecek. Buraya yerleşmeye karar vermişler. Size vereceğim güzel haber de şu. Arkadaşımın iki çocuğu var. Biri senin, biri de senin yaşında.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın diye sevinçle bağırdık. Bu akşam oldukça eğlenceli geçeceğine benziyordu.
Durun bakalım. Bu kadar da değil güzel haberler. Bu çocuklardan Tuğrul Ayşecan'ın, Pelin de Alican'ın okuluna kayıt yaptırmış. Yani benim en sevdiğim arkadaşımın çocukları sizlerin sınıflarında okuyacak.
Sevincimiz bir kat daha arttı. Merakla akşamı beklemeye başladık. Yemekler hazırlanmaya başladı. Annem babama sürekli telefon ederek bir şeyler almasını istiyordu. Bir ara Ayşecan, anne bugün akşam niçin geç oluyor diye sorduğunda annemle gülmeye başladık.
<laughs>
<laughs>
Belki de misafirler geleceği içindir.
Ding dong, ding dong. Kardeşim, yaşasın yaşasın. Arkadaşım geldi, yaşasın yaşasın diyerek kapıya koştu. Gelen babamdı. Elinde annemin telefonunda verdiği siparişler vardı.
Yoksa beni gördüğüne memnun olmadın mı küçükhanım?
Ayşecan, babacığım ben öyle bir şey söylemedim. Tabii ki seni